Yüzüğün üzerinde orayı elledim, burayı elledim. Milyonlarca mikrop var. Bunu bir kenara koydum. İşimi yaptım, elimi yıkadım, yüzüğü taktım. O milyonlarca mikropla nişanlandım.
Geri geldi.
Tekrar.
Yani aslında elinizi yıkamanın da hani bir az bir faydası oldu değil mi?
Evet. O yüzük özellikle alyans gibi çıkarmak istemediğiniz bir şeyse eğer onunla yıkayın.
Tekrar geri aldınız hepsini. Evet, evet.
O da temizlensin. Ne yapıyorsanız onunla birlikte yapın.
Ama mesela yıkarken şöyle bir yerine oynatmak, değil mi?
Çok doğru, çok doğru.
Şöyle bir yerine, yüzüğün yerine oynattığınız zaman, altını temizlediğiniz zaman, bir de mesela yıkarken parmak aralarını temizlediğimiz zaman, bu da mühim bir şey diye düşünüyorum.
Mutlaka yapmak gerekiyor. Evet, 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 evet. Evet, evet. Şunu bir dakika tutar mısınız?
Tabii, tabii.
Parmak araları mutlaka.
Avuç içleri.
Ee, şuralar, bunu yapıyoruz, şunu yapıyoruz. Ama şuraları şöyle mutlaka yapmamız gerekiyor. Ee, ve de her zaman fırçamız olmayabilir.
Aynen.
Varsa mutlaka tırnak diplerini fırçayla. Yoksa ne yapıyoruz? Bu elimizi şöyle yapıp avucumuzun içine sürtüyoruz.
Aynen. Avuç içleri.
Bu elimizi de bunun içine sürtüyoruz.